Gelelim İngilizlerin lehine hareket etmeme.
Lehine hareket etti demedim. Ben de iltica etti.
Yahut lehine dönmeme. Ben diyorum, ben lehlerine döndüm. Evet. Ben Almanya'da da birçok iş yaşadım. Ben bunları anlatsam şimdi Lozan'la ilgili
Hı hı, tamam.
şeyin, meselenin hakkını yemiş olur. Ama ben İngilizlerden insanlık gördüm, Almanlardan hayvanlık gördüm.
Öyle demeyin millet.
Hayvanlık. Evet. Mahkeme kararı var ki mahkeme kararı Hotanto vahşilerinde olmaz. Adam mimar çağırdım, bir iş yapacak, yapmadı, benden para istedi, bir iş görüşmesi. Benden 2500 marka dava etti. Hakim diyor ki her Mısıroğlu bunun bir iş yapmadığını ispat etsin. Ben de diyorum ki bir iş yaptığını para talep eden ispat eder. Müddei iddiasını ispat ile mükelleftir. Hakime diyorum ben de avukatım. Ich bin Rechtsanwalt. Duymuyor, kulağına girmiyor. Sen diyor ispat edeceksin bu iş. Olmayan şeyi ben nasıl ispat ederim? Çık dışarı, seni hapse atarım diyor. Ben, sen hukuk hakimisin. Beni nasıl hapse atıyorsun? Benim bildiğim ceza hakimi adam hapse. Kapıcıyı çağırdı, beni odasından kovdu. Bu dünyanın hiçbir yerinde böyle bir hukuk cinayeti olmaz. Başkasının işini ben ispat edeceğim. O iddiasını ispat etmeyecek de. Buna benzer yüzlerce vaka yaşadım Almanya'da.
Kadir Bey, bir tane izleyicimiz diyor ki
Dünyanın en mankafa milleti Almanlardır. Buradan ilan ediyor.
onu öyle söylemeyin, öyle söylemeyin.
Dar düşünceli. Çünkü İngiliz emperyal olmuş.
Öyle söyleyin de yani mankafa demeyin. Müsaade eder misiniz? Tamam.
Dünyaya açılmış. Başkalarıyla oturmuş, kalkmış, münasebet kurmuş. Bu işi öğrenmiş. Alman bir kara memleketi olarak kurmuş. Emperyalizm başladığı safhada Hollanda bile dünyanın dört bucağında müstemleke kurmuş. Alman'ın bir müstemlekesi yoktur. Onun için egoist, kendi içine kapalı, her Hitler, her Alman bir küçük Hitler'dir. Ama İngilizler böyle değildir. İngilizlerden gördüğüm muameleyi, insanlığı bana mavi pasaport verirken ben sizin aleyhinize yazdım, araştıracağız deyince ben dedim araştırdığınız zaman size düşman çıkacağım. Çünkü sizin büyükleriniz bizim devletimizin yıkılması için çok çalıştı. Polis bana ne dedi biliyor musun? Böyle de yüzlerce vaka anlatırım. Biz dedi şu vatandaşlıktan atılma kağıdının doğru olup olmadığını araştıracağız. Sen bizi sevmiyorsan gene tenkit et. Ben dışarı çıktım, ağlıyordum. Hanım dedi ki ne ağlıyorsun? Rahat oturacağımız bir yerim oldu. Ben kendi haklarını müdafaa ettiğim vatanımda oturamıyorum. Düşman olduğum bir millet bana diyor ki beni sevmiyorsan gene tenkit edebilirsin. Yeter ki burada bir adi suç işleme.
Ben size İngilizlerin en son hareketini söyleyeyim. Bugün Türkiye'de Müslümanlar hiç olmazsa ahkam şahsiyelerini şeriata, iman ettiği şeriata göre müracaat esasına, isteyen yapsın esasına bağlı olarak bu hakkı elde etsinler desen bu suç teşkil eder. İngiliz bunu bir Müslüman azınlığa 6 tane şeriat mahkemesi kurarak kabul etti. İngiliz böyledir insani bakımdan.
Peki bir dakika.
Senin bir sahada hasmın olabilir, harp edebilirsin.
Peki.
Ama bir fazilet, Araplar der ki fazilet hasmın bile tasdik etmeye mecbur kaldığı fazilettir. Ben İngiliz'e gene de tarihte yaptıkları için düşmanım, muhalifim, muarızım ama bunu da görüyorum. Bak dünyanın hiçbir yerinde bir Hristiyan devlet bir şeriat mahkemesi kurup da sen inancına göre evlen, inancına göre boşan, inancına göre miras taksimini yap demez. Bunu Türkiye demiyor, %98'i Müslüman diye övündüğümüz memleket demeyi bırak. İstemeyi suç sayıyor.